Əziz Hande Yener sevərləri, ekrana yaxın əyləşin, çünki bizim bölgə müxbirimiz olan Ulker Gul imza günündən olan ən son, ən eksklüziv kadrları indi sizə təqdim edəcək. Odur ki, diqqətli olun. Onların İstanbuldan xəbərləri davam edir. Yenicə konsertdən qayıdan məşhur türk ulduzu İstanbula gələr gəlməz öz heyranları ilə görüşüb onlara gözəl bir gün yaşatdı.
Bu dəfə isə Türkiyənin pop kraliçası Hande Yenerin imza günündən salamlayırıq. Diqqətli olun, ən eksklüziv görüntülər onlarda.
Hər zaman fərqli imajı ilə diqqət çəkən və gözəl görünməyi bacaran Hande Yeneri onların kamerası qarşısında elə onlar görüntülədi.
Merhaba, onlar A T V. Ben de varım.
Tıxacda qalan cazibədar ulduz bu dəfə də öz geyimi ilə göz qamaşdırdı.
Ay, beklenmedik bir trafik oldu. <laughs> Biraz hazırlandım.
Bayağı hazırlanılmış yani.
<laughs> Evet, her zaman sevenlerime layık olmaya çalışıyorum. Yerim sizi.
Yenicə konsertdən qayıdan məşhur türk ulduzu İstanbula gələr gəlməz öz heyranları ilə görüşüb.
Herkese çok sevgilerimi iletiyorum. Ee, bizleri yakından takip ettiğinizi biliyorum. Ee, her zaman o iletişimimiz var kardeşlerimizle. İnşallah bir Bakü konseri olacak, inşallah görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, en kısa zamanda konserlerde görüşmek dileğiyle.
Cazibədar və gözəl ulduz bəstəkarı Bərksanla bərabər duet oxuduqları Haberi Varmı mahnısına çəkdirdiyi klipdən də bəhs edib.
Evet, Haberi Var mı klip çektik. Berksan'ın şarkısı. Ee, ve yönetmenimiz de çok sürpriz, Bedük. Bedük. Evet, yani yıllardır zaten işlerini çok beğeniyordum. Kendi videolarını kendisi çekiyordu. Ee, o yüzden de e, bu şarkıda çalışma fırsatımız oldu. Çok enerjik, çok uçuk e, Bedük, çok şeker, çalışmak çok keyifli. Berksan benim dünya, ahiret artık yani ölünceye dek dostum. Ee, biz birbirimize yemin ettik, dostluğumuzu hiçbir şey bozamayacak. Hayatımız boyunca birbirimize her zaman destek olacağız onunla.
Türk pop musiqisinin kraliçasından bugünlük bu qədər. Siz isə növbəti Türk ulduzunun xəbərini elə biz onlarda gözləyin.